Merhaba, dersime hoş geldiniz. DGS ALES tayfa için geldik son dersimize, yani anlatım bozukluğu konusuna. Haydi dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi sevgili dostlarım, sevgili öğrencilerim, anlatım bozukluğu esasında ÖSYM tarafından ne TYT'de ne de DGS'de yıllardır sorulmuyor. Ancak müfredatın içerisinde bu konu var. DGS müfredatının içinde de bu konu var. Dolayısıyla ben sizleri her anlamda sınava hazır hale getirebilmek için sınavda çıkmayacağını bildiğimiz halde bu konuyu size anlatmak istiyorum. Risk almak isteyenler elbette videoyu izlemeyebilir ama risk almayayım ben bakarsın çıkar diyenler mutlaka videoyu izlesin. Şimdi kıymetli dostlarım, anlatım bozukluğu iki başlıkta ele alınır. Bunlardan biri anlama dayalı anlatım bozukluklarıdır ki burada bilgi gerektirmeyen durumlar söz konusu. Daha çok dikkat ölçen sorular, soru çözme alışkanlığı iyi olan öğrencilerin tak diye bulduğu sorular karşımıza çıkıyor. Bir de dil bilgisi bozuklukları var ki Türkçenin dil bilgisi kurallarına birazcık hakim olmak gerekiyor. Şimdi ilk olarak gereksiz sözcük kullanımıyla başlayalım ki bir anlatım bozukluğu sorusunda aşağıdakilerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır dendiğinde ilk aramanız gereken şey zaten gereksiz sözcük var mı? İkinci aramanız gereken şey yanlış anlamda sözcük kullanımı mevcut mu? Önce bu ikisine bakın, muhtemelen soruyu çözersiniz. Soruyu çözemezseniz eğer diğer ihtimallere bakarsınız. Gereksiz sözcük nedir? Cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamında hiçbir etki yaratmayan, hani olmasa da olur dediğimiz sözcükler gereksiz sözcüklerdir. Bu gereksiz sözcükler cümlede duruluğu bozar. Dolayısıyla duru olmayan cümlelerde gereksiz sözcük var demektir ve o cümlelerde anlatım bozukluğu söz konusudur. Peki bu nasıl oluyor? Mesela eş anlamlı sözcüklerin bir arada kullanılması. Örneğin sene 2010 yılıydı ve ben İzmir'deydim derken oradaki sene, yıl eş anlamlı, bunlardan biri gereksiz. Ya da bu konuda herkesin fikrini ve görüşünü almalısınız. Fikir, görüş eş anlamlı, bunlardan birine gerek yok. Anlamı zaten diğer sözcüklerde bulunan sözcüklerin kullanılması da gereksiz olur. Satıcı, burnu havada kendini beğenmiş biri. Burnu havada kendini beğenmiş demektir zaten. İkincisine veya birincisine gerek yok. Ya da yaklaşık 5 yıl kadar Ankara'da oturduk. Yaklaşık diyorsun, 5 yıl kadar demene gerek yok. Yaklaşık 5 yıl ya da sadece 5 yıl kadar demen yeterliydi. Bir cümlede fiilimsilerin de gereksiz kullanımı söz konusu olabilir. Örneğin yaklaşık olarak 10 yıldır bu işi yapıyordu. Yaklaşık 10 yıldır dese yeterliydi zaten. Bu odanın bir düzene girmesi için ya bu koltuğun kaldırılması ya da şu dolabın kaldırılması gerekli. Şu sözcüğü kaldırsak, bu koltuğun ya da şu dolabın kaldırılması, bunu ikisi için ortak kullansak elbette sıkıntı olmaz. Birinci fiilimsi gereksiz olmuş oldu.
Bir cümlede fiilimsinin eksik olması da anlatım bozukluğuna yol açabilir. Buna da dikkat etmek lazım. Yani ortak kullanılan eylemsi ikisine birden uyum sağlıyor mu? Mesela yaralı ve yaralı olmayanların, şimdi bu olmayanların, yaralı olmayanların diye uymadığı için yaralı olanların diye şuraya ekstradan bir fiilimsi gelmesi lazım. Ya da oralarda havanın çok soğuk ama temiz olmadığı, çok soğuk olmadığı uymayacağına göre oralarda havanın çok soğuk olduğunu ama temiz olmadığını diye oraya bir fiilimsi koymamız gerekiyor. Yardımcı fiiller gereksiz olabilir ve yardımcı fiillerin gereksiz olduğunu yardımcı fiili atarak anlayabiliriz. Örneğin umut ediyorum yerine kısaca umarım, dilerim diyebiliyorsam ediyorum sözcüğü gereksizdir. Kuşku etmek yerine kuşkulanmak, başvuruda bulunmak yerine başvurmak ya da başvuru yapmak yerine başvurmak, duyuru yapmak yerine kısaca duyurmak, etki etmek yerine kısaca etkilemek diyebildiğime göre oradaki yardımcı eylemler gereksizdir diyeceğiz. Okul idaresi sınav tarihlerinin duyurusunu yaptı. Ne gerek var? Duyurdu demesi yeterli. İş için bir şirkette başvuruda bulundum. Ne gerek var? Başvurdum demesi yeterli. Yardımcı fiil eksikliği de bazen anlatım bozukluğuna yol açabilir. Şöyle ki, öğretmenlerin içinde bulunduğu koşullar tespit ve bu koşullar eğitimi olumlu yönde geliştirecek biçimde düzeltilmelidir. Tespit ne? Tespit edilmeli demesi lazım, değil mi? Ya da öğrencilerimizi tebrik ederim ve hepinizin adına onlara teşekkür ederim diyerek oraya yardımcı eylemin gelmesi lazım. Yardımcı fiilin yanlış kullanılması da anlatım bozukluğuna yol açabilir. Şöyle ki, bu gece hastanede 3 kişi doğum etti olmaz, doğum yaptı dememiz gerekiyor. Yanlış anlamda sözcük kullanımı. Bazen sözcüklerin sözlük anlamlarına dikkat etmiyoruz maalesef. Örneğin, bana yardım ederek işi kısa sürede bitirmeme neden oldu. Sanki kötü bir şey yapmış gibi. Oysa bitirmemi sağladı demesi lazım. Bana böyle bir hastalığa yakalananların ölme şansı, özür diliyorum. Böyle bir hastalığa yakalananların ölme şansı yüksektir. Şans mıdır bu? Ölme ihtimali demesi lazım. Bu iki sınıf arasındaki ayrıcalık tespit edilemedi. Ayrıcalık imtiyaz demektir, değil mi? İki sınıf arasındaki ayrım yani fark demesi lazım. Bu binalar gerçekten çok yaklaşık yapılmış olmaz. Yakın yapılmış demesi gerekiyordu. Şimdi birbiriyle çok karıştırılan sözcükler var dilimizde. Böyle söylenişleri birbirine benzeyen ancak anlamları birbirinden farklı olan sözcüklerdir bunlar. Mesela yaşam, yaşantı, çözülmek, çözünmek, deyim, deyiş, direk, direkt, yakın, yaklaşık, duygu, duyu, çatışma, çakışma, hazine, hazne, ilişkin, ilgili, etken, etkin, fiyat, ücret, layık, layık. Siz ekranı durdurun, diğerlerine de bir bakın dostlarım, ben vaktinizi almayayım. Bu sözcüklere dikkat etmeliyiz. Mesela bu kadar çekimsel olmana gerek yok. Aralarına katıl, girişken ol diyemeyiz. Oraya çekingen gelmesi lazım utangaç anlamında. Çekimsel ise kararsız demektir dostlarım. Bu sözcükleri lütfen inceleyiniz.
Şimdi cümlelerde bazen anlamca çelişen sözler bir arada olabilir. Böyle olasılık ve kesinlik bildiren sözcükler bir aradaysa anlatım bozukluğu oluyor. Romanın aşağı yukarı tam 50 sayfasını en fazla 10 dakika okudu. Aşağı yukarı tam. Bunlar birbiriyle çelişir değil mi? Sınavdaki soruları en hızlı cevaplayan belki de kesinlikle sen olacaksın. Hem belki hem kesinlikle olmaz. Hiç şüphesiz bu olaya en çok üzülen başkan olsa gerek. Hem hiç şüphesiz hem olsa gerek olmaz. Şüphesiz, hele bir cümle böyle kesinlik ifadesiyle başlıyorsa sonlarında kesin bir halt vardır. Dikkat edin. Şüphesiz sanatçı bu alanda çok başarılı eserler vermiş olmalı. Hem şüphesiz hem vermiş olmalı. Bunlar bir arada olmaz dostlarım. Dikkat. Sözcükler cümlede yanlış yerde kullanılırsa anlatım bozukluğu olur. Özellikle sıfatlara ve zarflara dikkat etmeliyiz. Yani özellik anlatan kelimeler doğru yerde olmalı. Şöyle ki burada her Allah'ın günü kaza oluyor. Her Allah. Olmaz değil mi? Allah'ın her günü deyip bu her sıfatını buraya getirmemiz lazım. Ya da günde 40 kere limonlu salatalık turşusu satan, günde 40 kere mi satıyor? Hayır. Limonlu salatalık turşusu satan dükkana günde 40 kere uğrardı deyip onu doğru yere almamız lazım. Ya da şuraya bir virgül koymamız lazım. Değil bir lokma ekmek bir tabak yemek yine bulunmaz. Tam tersi, bir tabak değil bir tabak yemek bir lokma ekmek bile bulunmaz deyip yer değiştirmesi lazım. Başbakanımız bir hafta içinde petrol üreten ülkeleri gezecek. Bir hafta içinde mi petrol üretiyorlar? Hayır. Petrol üreten ülkeleri bir hafta içinde gezecek diyerek doğru yere almalıyız. Küçük Begüm her akşam öldürülen babasının eve dönmesini bekliyor. Her akşam mı öldürülüyor bu adam? Değil elbette. Küçük Begüm öldürülen babasının eve dönmesini her akşam bekliyor diyerek buraya almamız lazım. Yalın ayak gazetecileri kapıda karşılayan ünlü sanatçı. Yalın ayak gazetecileri. Olmaz değil mi? Gazetecileri kapıda yalın ayak karşılayan diyerek hemen fiilimsinin önüne almamız gerekiyor. Anlam belirsizliği, bulanıklığı, bu da anlatım bozukluğuna yol açabilir. Mesela bisikletini çalmışlar dediğimizde bu bir zamir eksikliğidir dostlarım. Senin mi onun mu? Bu belirsizlik anlatım bozukluğuna yol açar. Dikkat edin. Bazen noktalama eksiklikleri, mesela hırsız polisi kovaladı dediğimizde kimin kimi kovaladığı belli değil. Eğer hırsızdan sonra virgül koyarsak hırsız polisi kovaladı olur. Virgülü kaldırırsak bu sefer iki anlam birden çıkıyor dostlar. Siz de kazançlı çıkmak istiyorsanız benim gibi hanımları alışverişe göndermeyin. Bunu diyen bir hanım mı yoksa bir bey mi belli değil. Şu benim gibiden sonra virgül koyarsak hani benim gibi hanımları alışverişe göndermeyin, değil mi? Ne dedi Orhan Veli? Pencereden karı seyrediyorum, karı. Şimdi ne seyrediyor bu adam? Kar seyrediyor değil mi? Kar ı deyip oraya bir kesme işareti koymamız lazım. Politikayla karısından çok ilgileniyor. Bak burada da bir karşılaştırma hatası var. Politikayla karısından çok ilgileniyor. Yani iki anlam birden çıkıyor bakın. Yani adam da kadın da ilgileniyor ama adam kadından daha çok ilgileniyor. Böyle bir anlam çıkıyor. Ya da Adam kadını unuttu, kendini politikaya verdi. Böyle bir anlamda çıkıyor. Dolayısıyla bir karşılaştırma hatasıdır. Dikkat etmemiz lazım. Atasözleri ve deyimler kalıplaşmış sözlerdir dostlarım. Bu sebeple içinden hiçbir sözcük çıkarılamaz, yeri değiştirilemez, eş anlamlısı kullanılamaz. Aksi takdirde anlatım bozukluğu olur. Ya da deyimin ya da atasözünün kendisinde bir problem yoktur da anlam bakımından kullanıldığı cümleye uygun değildir. Bu da anlatım bozukluğu yaratır. Hadi örneklere bakalım. Şimdi babasını görünce paçaları tutuştu olmaz, artık o etekleri tutuştu diye bilmemiz lazım. Çok acıktım midem zil çalıyor olmaz, karnım zil çalıyor. El elin eşeğini şarkı söyleyerek arar değil, türkü söyleyerek arar. Bir baş sarımsak bir kazanı kokutur yerine soğan, doğrusu soğandır. Sinirden gözleri kan çanağına dönmüştü. Şimdi dikkat. Gözleri kan çanağına dönmek deyimi doğru bir deyim. Ancak anlam bakımından cümleye uygun değil. Zira gözleri kan çanağına dönmek deyimi sinir ifadesi için kullanılmaz. Ağlamak, yorgunluk vesaire anlarız da sinir için kullanılmaz. Hani ne denilebilir? Gözlerinden alev fışkırıyordu falan, gözü döndü falan denilebilirdi. Gereksiz ek kullanımı da olabilir dostlar. Dikkat. Derslerinin kötü gitmesinin nedeni düzenli çalışmamasındandır. Şimdi neden sözcüğünü kullandık. Ayrıca şu dandıra dundura gerek var mı? Elbette yok. Çalışmamasıdır demesi yeterliydi. Bu yaşa geldin hala yemek yemeyi öğrenemedin demesi gerekirken yemek yemesini. Ortada bir tamlama yok. Tamlanan eki kullanmış gereksiz yere. Sanatçı topluma yararlı bir kişi olmak için eserinde mutlaka toplum sorunlarına yer vermelidir. Sanatçı yer vermelidir. Doğrusu bu. Oysa ne demiş? Sanatçının. Ortada bir tamlama yok ki. Niye tamlayan eki kullansın? Evet. Bir diğer başlığımız dostlar mantıksal tutarsızlık. İnsan aklına ve mantığına uymayan durumlardan bahsediyorsa cümle, orada bir anlatım bozukluğu var demektir. Mesela bir koltukta ölü olarak uyanmak istemiyorum. Sen ölüysen zaten uyanamazsın kardeşim. Geç. Otomobilin bagajından bir kamyon dolusu silah çıktı. Otomobilin bagajı belli be kardeşim. Oradan bir kamyon dolusu silah çıkar mı? Bütün bildiklerimi ve bilmediklerimi oğluma öğretmek istiyorum. Bilmediklerini nasıl öğreteceksin? Akıl var, mantık var değil mi? Evet. Şimdi örnek sorumuza bakalım. Bu cümlede hangi sözcükten sonra virgül konursa anlam karışıklığı giderilmiş olur. Genç saçlarına ak düşmemiş şiirimize, hikayeciliğimize taptaze bir hava getiren isimlerdi bu saydıklarım. Daha girişte belirsizliği gördük değil mi? Genç, virgül, saçlarına ak düşmemiş. Eğer oraya virgülü koymazsak genç saçlar oluyor ve bir anlam belirsizliği oluyor. Cevabımız A seçeneği olmalıydı. Peki hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Çocuğun sesi karşıki dağlarda yankılandı. Bir şey göremedik. Bu ek gazetemizin ücretsiz ekidir.
Tamam. Antalya'da 5 yıl öğrenim gördü. Tamam. Seni çok özlediğimi ve sana ihtiyacım olduğunu unutma. Eyvallah. O kadar kalabalık ki çuvaldız atsan yere düşmez. Ha. Orijinali nedir dostlarım? İğne atsan yere düşmez değil mi? Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olmalıydı. Peki geliyorum dil bilgisi bozukluklarına. Şimdi bunlardan biri tamlama yanlışlıkları. Tamlamalarda eklerin eksiz, gereksiz ya da yanlış kullanılması anlatım bozukluğuna yol açabilir. Dolayısıyla cümleleri okurken tamlayan görüyorsam hemen tamlananını, tamlanan görüyorsam hemen tamlayanı kontrol etmeliyim. Ekler doğru mu? Şimdi yazarların çoğu öykü en kısa zaman dilimlerini anlatan bir tür olduğunu düşünürler. Şimdi öykü en kısa zaman dilimlerini anlatan bir tür olduğunu, neyin? Öykünün en kısa zaman dilimlerini anlatan bir tür olduğunu, öykünün olduğunu. Şuraya bir tamlayan eki gelmesi lazım. Bu ödül yayın evimizin ünlü sanatçıya onun yüce anısına armağandır. Yayın evimizin armağandır. Oldu mu? Yayın evimizin armağanıdır demesi lazım. Babam evimizin hayata direnmeye, zorluklarla savaşmaya güvencedir. Babam evimizin güvencedir. Olmadı. Güvencesidir demesi lazım ve tamlamayı tam kurması gerekiyor. Bazen tamlamalarda ortak tamlayan ya da tamlanan olur kıymetli dostlarım. Bu noktada ortak tamlayanın ya da tamlananın uyum göstermesi şarttır. Örneğin askeri ve devlet okullarına giriş sınavı yapılacak dediğimizde yuvarlak için aldığım ortak durumda. Bir bakalım, askeri okullarına giriş sınavı yapılacak olmuyor. Ha demek ki askeri okullar ve devlet okulları diye ayrı ayrı tamlamaları kurmamız lazım. Gençlik duygusal ve kişilik sorunları yaşıyor. Bir bakalım, duygusal sorunları yaşıyor. Olmadı. Ha, duygusal sorunlar ve kişilik sorunları. Ki bu durum bazen mantıksal tutarsızlıklara da yol açar. Mesela cümle şöyle başlasın. Emekli öğretmen ve öğrencilerin diye başlasın. Emekli öğretmen anladık da hocam emekli öğrenci olur mu? Olmaz. Mantıksal bir tutarsızlık. Yüksek tepe ve ırmakların diye başlasın. Yüksek tepe anladık hocam da yüksek ırmak. Irmak yüksek olur mu? Olmaz. Dolayısıyla bu tip durumlarda anlatım bozukluğuna yol açabilir. Peki tamlayan ile tamlananın uyumsuzluğu. Mesela geceye birçok davetliler katıldı. Olmaz çünkü birçok zaten çoğulluk bildiriyor. Ekstradan lerler ekine gerek yok. İki türlü düşünceler olmaz. İki türlü düşünce. Bir sürü olaylar olmaz. Bir sürü olay demesi lazım. Çünkü baştaki tamlayanlar zaten bir sayı veriyor. Ekstradan bir çoğul ekine gerek yok dostlarım. Peki. Öge eksiklikleri, fazlalıkları özellikle bu sıralı bağlı cümlelerde anlatım bozukluğuna yol açabilir. Şöyle ki cümleleri okurken eksik bir öge gördüğünüz zaman onu tamamlamaya çalışın lütfen. Örneğin o insanların sayısı azalıyor.
Bulunmaz oluyor. O insanların sayısı bulunmaz oluyor diyemeyeceğimize göre o insanlar bulunmaz oluyor. Hangi ögeyi getirdim? Özne hocam. Demek ki özne eksikliği. Kahvaltıda peynir ekmek ve çay içtik. Peynir ekmek içilir mi? İçilmez. Kahvaltıda peynir ekmek yedik ve çay içtik. Ne getirdim? Yüklem. Demek ki yüklem eksikliği. Düşman kenti bombaladı ama giremedi. Nereye? Kente. Oraya bir dolaylı tümleç. Yeni yetişen sanatçılara yardım eder, onlarla ilgilenirdi. Edat tümleci. Size teşekkür etmek ve sizi, değil mi? Nesne getirdim. Her zaman senin yanındayım, her zaman seni yalnız bırakmayacağım olmayacağına göre hiçbir zaman diye şuraya ekstradan bir zarf tümleci getirmem gerekiyor. Sıralı ve bağlı cümlelerde kıymetli dostlarım ortak öge varsa ve uyum sağlıyorsa bunu da tekrarlamamak lazım. Örneğin şu cümleye dikkat. Kitaplarını çok sever, kitaplarını kimseyle paylaşmazdı. İkisine birden uyum sağladığına göre onları diye tekrarlamaya gerek yoktur. Cümlelerde kullanılması gereken yerde kullanılmayan eylemsiler de anlatım bozukluğuna yol açar. Şöyle ki, kimin dürüst, kimin dürüst olmadığını, kimin dürüst olduğunu, kimin olmadığını ya da baloya güzel bir elbise ve pahalı mücevherler takarak, güzel bir elbise takarak olmayacağına göre baloya güzel bir elbise giyerek ve pahalı mücevherler takarak gelmişti. Evet, uygun olan budur. Özne yüklem uyumu kıymetli dostlarım. Özne ile yüklem arasında iki bakımdan uyum aramak zorundayız. Bunlardan biri tekillik çoğulluk uyumudur, diğeri de kişi uyumudur. Tekillik çoğulluk uyumunda genel kural şudur. Özne tekilse yüklem tekil, özne çoğulsa yüklem çoğul olur. Ancak öznenin çoğul, yüklemin tekil olması gereken bazı durumlar var. Nedir o? Bitki, hayvan, cansız varlık kavram isimleri yani soyut isimler. Eğer çoğul özne ise yüklem tekil olmalıdır. Mesela köpekler havladılar olmaz. Havladı. Bizim takım çıktılar olmaz. Çıktı. İki kişi bankayı soymuşlar olmaz. Soymuş şeklinde onları tekil yapmam gerekiyor. Kişi uyumunda da özne hangi kişi ise yüklem o kişiye ekini alır ama özne bazen birden fazla zamirden oluşabilir. Yani sen ve ben, sen ve Ayşe, ben, sen ve Ayla. Bu tip noktada eğer yüklem uyumluysa anlatım bozukluğu yoktur. Uyumsuzsa anlatım bozukluğu vardır. Bunu anlamanın yolu o birden fazla özneyi tek zamirle karşılamaktır. Örneğin sen ve ben yerine biz gelir, değil mi? Hadi kontrol edelim. Biz hamurdanız, biz çamurdanız. Uyum sağladığına göre sen ve ben hamurdanız, sen ve ben çamurdanız. Burada anlatım bozukluğu yoktur. Sen ve Ayşe hazırlanmadı. Bir bakalım uyumlu mu? Sen ve Ayşe yerine ne gelir? Siz gelir. Siz hazırlanmadı. Olmuyor. Hazırlanmadınız demeliydi. Ha, demek ki burada anlatım bozukluğu var. Ben, sen ve Ayla gidiyoruz. Bakalım uyum var mı? Yani biz. Biz gidiyoruz. Evet, bir sıkıntı yok. Demek ki ben, sen ve Ayla gidiyoruz. Gayet uygun bir kullanım olmuştur.
Ek eylem eksikliği. Kıymetli dostlarım, biliyorsunuz ek eylem idi, imiş, isedir. Bunlar yine sıralı ve bağlı cümlelerde eksik olabilir. Mesela virgülle ayrılmış sıralı isim cümlelerinde birinci yüklem olumlu, ikincisi olumsuz ise her cümlenin ek eylemini eksiksiz kullanmamız gerekiyor. Şöyle ki, düşünceleri sağlam, bak bu olumlu, ama konuşması mantıklı değildi, bak bu olumsuz. Böyle olursa ek eylemi tamamlamam lazım. Yoksa şöyle bir anlam çıkıyor bakın. Düşünceleri sağlam değildi ama konuşması mantıklı değildi. Böyle olmayacağına göre düşüncesi sağlam idi, sağlamdı deyip oranın yargısını tamamlamalıyım. Babam oldukça zengin fakat cömert değilmiş. Babam oldukça zengin değilmiş olmayacağına göre babam oldukça zengindi fakat cömert değildi diye tamamlamamız gerekiyor. Farklı kip ve şahıs ekleriyle çekimlenen birleşik zamanlı fiillerde yine her cümlenin ek eylemini tamamlamamız lazım. Şöyle ki, biz öğretmenler sorular için hazırlanır, öğrenciler sınav için beklerdi. Şimdi biz öğretmenler sorular için hazırlanırdı olmayacağına göre biz öğretmenler sorular için hazırlanırdık, hazırlanır idik. Öğrenciler sınavı beklerdi. Tamam, bu şekilde olursa herhangi problem olmamış olur. Gelelim son olarak çatı uyumsuzluğuna dostlar. Çatı uyumsuzluğunda bir cümlede birden fazla fiil ya da fiilimsi varsa bunların hepsi etken ya da edilgen olması lazım. Yani bu yoldan hiç sapılmadan gidilirse aradığınız binanın önüne çıkarsınız. Gidilirse edilgen, çıkarsınız etken. Oysa gidilirse çıkılır ya da giderseniz çıkarsınız diye ya ikisinde etken ya ikisinde edilgen yapmalıyım. Devam. Sınav belgeleri kısa sürede hazırlanıp sınava girecek öğrencilerin adresine bir hafta içinde postalayacağız. Hazırlanıp postalanacak, ikisi de edilgen ya da hazırlayıp postalayacağız, ikisi de etken. Fındıklar toplanıp harmana sereceğiz olmaz. Fındıklar toplanıp harmana serildi ya da fındıkları toplayıp harmana serdik şeklinde tamamlaması gerekir. Haydi şimdi sorularımıza bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde parantez içinde yanlış bir açıklama yapılmıştır? Bir bakalım. Bütün sorunlar halledilip öyle gidecektik. Halledilip gidilecek demedi, değil mi? Çatı uyumsuzluğu yaptı. Çatı uyumsuzluğundan kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Doğru. Her önüne gelen aklına esen sözcüğü dilimize mal etmesi yanlıştır. Kimin mal etmesi? Her önüne gelenin. Şuraya bir tamlayan eki gelmesi lazım. Oysa ne demiş? Özne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu. Burada tamlayan ekinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu söz konusu. Devam. Doğa ve toplumsal olayları işledik. Doğa olayları işledik olmuyor. Bak, doğa olaylarını tamlama yanlışlığı mıdır? Evet. Bu kuralların gerekli olduğunu biliyorum ama uygulayamıyorum. Neyi? Bu kuralları nesne eksikliği midir? Doğru. Düşünceleri sağlam ama konuşması mantıklı değildi. Sağlamdı ama konuşması mantıklı değildi. Ek eylem eksikliği mi? Evet.
Bir sorumuz daha var. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisinde doğru belirtilmiştir? Hiçbiri Ali Suavi'den başka ülkede bir ayaklanmayı düşünmemiş, hiçbiri padişaha bağlılığı kutsal bir görev saymıştır olmuyor. Hepsi diye şuraya ayrı bir özne getirmem lazım. Haliyle ikinci cümleciğin yükleminde özne ile uyum sağlanmamıştır. Evet, ikinci cümlenin yüklemi birinci cümlenin yüklemiyle uyumlu değil. Dolayısıyla özne yüklem uyumsuzluğu söz konusudur diyeceğiz. Peki diğer soruya bakalım. Nasıl giderilebilir demiş. Bu yasadan özel ve kamu kuruluşlarında çalışan, ha bak dikkat, özel ve kamu kuruluşlarında. Kamu kuruluşlarında tamam. Özel kuruluşlarında değil. Özel kuruluşlarda ve kamu kuruluşlarında. Yani yasadan sözcüğünden sonra bütün sözcüğü getirilerek değil, ve sözcüğü kaldırılarak değil, çalışanlardan sözcüğünden sonra kesinlikle sözcüğü getirilerek değil, ve yerine kuruluşlarla, o da olur. Bu yasadan özel kuruluşlarla ve kamu kuruluşlarında çalışanlar. Evet, dolayısıyla cevabımız D olacak. Yararlanacak yerine yararlanabilir sözcüğü getirilerek değil elbette. Bir sorumuz daha var. Hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Dil insanların birbiriyle iletişim kurmalarını sağlayan bir araçtır. Tamam. Toplumsal yapıya bağlı olarak sürekli gelişir ve değişir. Tamam. Bunun doğal bir sonucu olarak da dilde durmadan yeni kavramlar ortaya çıkar. Eyvallah. Bu kavramları karşılamak için yeni sözcükler yaratılır. Tamam. Yeni sözcükler yaratmak için her ulus dilin sunduğu olanaklardan yararlanma yoluna gitmesi. Her ulusun gitmesi. Değil mi? Şuraya bir tamlayan eki gelmesi lazım. Evet, cevabımız E seçeneği olmalıydı. Evet kıymetli dostlarım, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.